Böbreklerimiz bize ne anlatıyor? Organlarımız bize ne anlatıyor serimizde bugün böbrekleri ele alıyoruz. Böbrekler özü depolar. Öz, doğuştan üreme fonksiyonu ile var olan ve yaşamsal faaliyetleri korumada kullanılan, ayrıca sindirim ile emilim sonrası gıda maddelerinden alınan öz olarak ikiye ayrılır. Böbrekler bunların tamamını idare eder. Ayrıca böbrekler kemiklerle ve kulaklarla da ilgilidir. Hayal kırıklığı, başarısız olma korkusu, dargınlık, yaşama isteksizliği ve kasvet gibi duygular böbreğe yansır. Bu insanlar hep şanssız olduklarını ve her şeyi yanlış yaptıklarını düşünürler ve sıklıkla utanç hissine kapılırlar. Yani kısacası böbrek sorunları ilişkilere bağlı korkularla, ani gelen acılarla, duygusal belirsizliklerle, geçmişteki yaşanan zorlukları unutamamakla, yani affedemediklerimizle ilgilidir. Böbrekler korkunun krallığıdır. Tüm korkularınızla yüzleşmeden, geçmişten özgürleşmeden böbrek sorunlarınızdan kurtulamazsınız.